Merhaba sevgili öğrenciler. Ömer Hoca'yla Türkçe dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere fillerde anlam konusu olan iş, oluş ve durum fiillerini anlatacağım. Sevgili öğrenciler, fiil nedir? Fiil, iş, oluş ve durum bildiren sözcüklerdir. Bunu hep ezbere biliriz. Yani iş nedir, oluş nedir, durum nedir? Size bu dersimizde bunları anlatacağım. Sevgili öğrenciler, iş, kılış fiilleri nesne alabilen fiillerdir. Bunların özelliği nesne alması. Diyelim ki usta evimizi boyadı dediğimizde boyamak bir nedir? Fiildir. Boyadı kelimesi. İşte boyamak kelimesinden etkilenen varlık hangisi? Yani nesne hangisi? İşte usta neyi boyadı? Evimizi boyadı dediğimizde bu bir nesnedir. Boyama işinden etkilenen bir nesnemiz vardır. İşte boyadı sözcüğü de bir iş fiilidir. Sevgili öğrenciler, her zaman fiiller cümle içerisinde verilmeyebilir. Bazen tek başına veriliyor. Bunun iş fiili olup olmadığını onu sözcüğüyle anlıyoruz. Bir fiil onu sözcüğünü alabiliyorsa iş fiilidir, alamıyorsa iş fiili değildir. Bakalım yıkadı fiiline bakalım. Yıkadı. Hemen bakalım. Onu fiilini alıyor mu? Onu yıkadı. Alıyor. Öyleyse bu bir iş fiilidir veya diğer adıyla kılış fiilidir. İşte diyelim ki onu okudu. Oluyor değil mi sevgili öğrenciler? Onu okudu. Bir iş fiili. Oturdu. Bakalım. Onu oturdu. Bakın almıyor. Alamadığı için de bu bir iş fiili değil. İşte onu sarardı. Bakalım alıyor mu? Alamıyor. Alamıyorsa bu bir iş fiili değil. Tamir etti fiiline bakalım. Onu tamir etti. Bakın onu kelimesini, onu sözcüğünü alabildiği için bu bir iş fiil. Değil mi? Yırttı. Onu yırttı. Bakın hemen onu sözcüğünü alabildiği için bu bir iş fiil diyebiliyoruz çok rahatlıkla. İş fiilleri onu sözcüğünü alabilen fiillerdir. Sevgili öğrenciler, fillerde anlamın ikinci konusu oluş fiilleri. Sevgili öğrenciler, bu oluş fiilleri onu sözcüğünü almazlar. Nedir peki? Zamana bağlı olarak kendiliğinden gerçekleşen fiillerdir. Yani bir irade yoktur ortada. Hava iyice kararmıştı dediğimizde kararmak sözcüğü. Bakın kararmak nedir? Zamana bağlı olarak kendiliğinden gerçekleşir değil mi? İşte çocuğun boyu uzuyor dediğimizde uzamak kelimesi, çocuğun boyunun uzaması zamana bağlı olarak kendiliğinden gerçekleşen bir fiildir. Bu sebeple bir oluş fiilidir. Dedemin saçları ağarmıştı dediğimizde ağarmak değil mi? Yaşlandıkça zamana bağlı olarak gerçekleşen bir fiildir. Dolayısıyla bu bir oluş fiilidir. Akşama doğru iyice acıktılar.
Acıkmak değil mi? Zaman geçtikçe, zaman ilerledikçe kendiliğinden meydana gelen bir şeydir. Bir iradeyle meydana gelmez. Yani insan irade ederek, isteyerek acıkamaz. Böyle bir şey mümkün değildir. Korkuluğun demirleri paslandı. Paslanmak sevgili öğrenciler zamana bağlı olarak kendiliğinden gerçekleştiği için bir oluş fiilidir. Sevgili öğrenciler, oluş fiilleri zamana bağlı olarak kendiliğinden gerçekleşen fiillerdir ve onu sözcüğünü almazlar. Bir de herhangi bir irade gerektirmezler. Üçüncü fiilimiz durum fiilleridir sevgili öğrenciler. Durum fiilleri iradeye bağlı olarak gerçekleşir ama nesne almazlar. Yani onu sözcüğünü almazlar. Bakacağız bir fiile biz. İşte onu sözcüğünü alıyor mu? Alıyorsa iş veya kılış fiili. Onu sözcüğünü almıyor. Bir iradeye bağlı değil ama zamana bağlı olarak kendiliğinden gerçekleşiyorsa oluş fiili, ama iradeye bağlı nesne almıyorsa durum fiili. Diyelim ki sandalyeye oturdum. Oturdum. Onu oturdum oluyor mu? Olmuyor. Yani iş fiili değil. Peki oturma eylemi zamana bağlı olarak kendiliğinden mi gerçekleşmiş? O da hayır, değil mi? Oturma eylemini oturan kişi isteyerek yapar. Mesela sandalyeye oturdum dediğimde ben oturma eylemini isteyerek yaparım. Değil mi? Bu benim bir durumumu belirttiği için bu bir durum fiilidir. Değil mi sevgili öğrenciler? Erkenden uyumuş dediğimizde uyumak iradeye bağlı ama nesne de almıyor. Bu bir durum fiili. Bebek bütün gün ağladı. Ağlamak değil mi? Onu ağladı, nesne alamıyor ama bir iradeye bağlı olarak gerçekleştiği için de durum fiili. Çocuk koltuğa uzandı dediğimizde uzanmak sözcüğü de bir durum fiili. Emine okula gitmiş dediğimizde gitmek fiili bir durum fiili. Bakın oturdum, uyumuş, ağladı, uzandı, gitmiş fiilleri fiili yapan kişilerin bir durumunu belirtiyor değil mi? İşte mesela oturma durumunda, uyuma durumunda, ağlama durumunda, uzanma durumunda, gitme durumunda gibi sevgili öğrenciler. Sevgili öğrenciler, e-posta adresimiz omerhocaturkçe@gmail.com. Ayrıca Ömer Hoca ile Türkçe Dersi kanalına abone olarak yeni hazırlayacağımız videolardan haberdar olabilir. Facebook sayfamızdan bizleri takip edebilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.